Bana ismiyle alakası olan bir ürün gösterin derseniz alın size stres çarkları. İsmi stres çarkı ama kesinlikle stres aldığı falan yok dostlar. Özellikle millet kriz geçiriyor. on saniye dönüyor, beş saniye dönüyor, on beş saniye dönüyor. Formu yazıyor. Arkadaşlar on saniye dönüyor, on beş saniye dönüyor. Adam biri ne diyor biliyor musun? Bak aynen şu şekilde. Beyler stres çarkı aldım. kırk beş saniye dönüyordu. İçine çakmak gazı sıktım. Şimdi otuz saniye dönüyor. Neden acaba? Abi neden acaba mı? Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi bunlar Türkiye'de şu an dostlar şu elimde tutmuş olduğum metal olan stres çarkı otuz lira. AliExpress'te ben bunu otuz beş liraya aldım. Çok güzel. Bir tane buradan girdi. Bunu ise dostlar on beş liraya aldım. Türkiye'den dostlar bunu yedi buçuk liraya şu anda alabiliyoruz. E bir ay sonra geldiği için fiyatlar ucuzladı. Yani bana hemen hemen bir elli liraya falan geldi ama Allah'tan ben burada Artı V'yi kullandım. Artı V'nin bonusuyla hani bir beş lira altı lira falan daha ucuzladı. Hani kazık biraz hafifledi ama sonuç itibariyle ben burada çok güzel bir şekilde kazığı yedim. O ayrı bir konu. Açıklama kısmında ben linkleri gene de bırakıyorum. Eğer bakmak isterseniz de oradan gidip gözlemleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu Artı V'den aldım. beş lira falan bonusum geldi. Tamam eyvallah dedik. Hani biraz ucuzladı ama yine Çin'den almanın pek bir mantığı yok. Hatta hiçbir mantığı yok. Sadece Çin'den almanın şöyle güzel bir olayı var. Çok çeşit var. Gerçekten mükemmel çeşitler var ve AliExpress'ten bir ürün alacaksınız ve hani oradan bonustan da para kazanmak istiyorsunuz. Yine hani unutursanız diye Artı V'nin de özel bir aplikasyonu var. O aplikasyonu dostlar kendi Google Chrome'unuza indirip eklenti çalıştırırsanız da otomatikman bonusunuzu almış oluyorsunuz. Hani ıvır zıvırla uğraşmıyorsunuz. Şimdi gelelim şu güzel şeylerin açılımını yapalım. Stres almak yerine milleti çıldırtan ürünle karşınızdayım. Şimdi bu Türkiye'de on liraya satılan, benim on beş liraya alıp tam anlamıyla saflık yaptığım bir stres çarkı. Fena değil. Yarım dakika falan döndürebiliyorsunuz bunu. Yani otuz saniye falan bu dönüyor. Şimdi hepsinin testini yapacağız. Bak bu pahalı olan metal. Bunu ben bayağı beğendim. Bu güzel. Bak. Bak şu çok baş belası. Bak milletin bundan istediği şey şu. Açıl açıl açıl. En az en az beş dakika dönecek. En az. En az beş dakika. Açıl abi, değme değme. Abi de. Oğlum on beş saniye döndü lan. Beyler on beş saniye dönüyor bu. Hemen Donanım Arşivi Dostlar grubuna girmem lazım. Hemen girelim. Bir post paylaşayım. Beyler stres çarkı aldım. Ne yapmalıyım? Benzin döküp ateşe versem düzelir mi?
Hemen paylaşayım. Evet, cevaplar geldi. bir K'da beğeni almış. Bakıyoruz şuradan. Atom bombası at abi üzerine. Maşallah. Tüp taktır, benzin çok pahalı demiş. Overclock'la hızlanır demiş. Mete demiş ki abi yapmadığımız kalmadı şu çarklara, üç kuruş fazla ver demiş. Metal olandan al. Meteciğim aldım mı abicim? Aldım işte burada. Şimdi gelin bunların hepsini bir yarıştıralım. Hangisi daha fazla, daha uzun süre dönüyormuş bunlara bakalım. Dostlar gördüğünüz gibi tam üç dakika kırk saniye bu dönebildi. Şu var ya hiçbir halta yaramadı ya. Abi gerçekten buna verilen para yazıktır. Bu ne ya? Şuna bakar mısın abi bak. Bu on beş saniye falan döndü ya. on beş saniye döndü dönmedi yani bu kadar. Bu harbiden sağlam döndü. Bak bu alınır işte. Bak tertemiz. Bunu almanızı tavsiye ederim. Bu güzelmiş. Buna on beş lira vereceğinize şuna adam akıllı para verin. Bununla oynayın. Bu nedir ya? Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hemen açıklama kısmında ise bu ürünlerin linklerini bulabilirsiniz. Ve yine aklınızda bulunsun. Eğer bu tür ürünleri Çin'den alacaksanız veya Türkiye'den de bir alışveriş yapacaksanız Artı V'yi kullanmayı unutmayın. Çünkü artık günümüzde internet alışverişi çok fazla şekilde arttı ve bu sayede Artı V gibi yardımcı yan programlar, yardımcı yan siteler sayesinde atıyorum on liralık alışverişinizden bir lira kazanabiliyorsunuz. İşte bu zaman içerisinde mesela benim şu anda yaklaşık bir altmış yetmiş lira falan ücretim var dostlar. Zamanla yapmış olduğum alışverişlerimle bunlar birikti. Yani bir bakıma da bu rulmanlar, işte bu stres çarkları bedavaya geldi diyebilirim. Ama şunu baştan söylemek istiyorum ki bunu alıp da beyler bunu niye on saniye dönüyor? Bunu niye yarım saat dönmüyor? Neden bir saat dönmüyor? Niye, neden bu üç saat dönmüyor diye alacaksınız, almayın. İşte alın size güzel bir oyuncak. Ve şöyle bir de muhabbet var. Beyler zamanla açılıyor. Zamanla daha fazla dönüyor. Ne alaka lan? <laughs> Ayakkabı mı oğlum bu? Ne alakası var? <laughs> Evet dostlar, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.